Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Bugünkü sohbetimiz 85 milyonluk Türkiye'de herhangi bir dünya çapında herhangi bir dalda insan çıkaramazken Almanya'daki 3 milyon Türk arasından mucitler, aşı üretenler, dünyanın en iyi futbolcuları ve üstün kalite ve yetenekte insanların çıkması üzerine hasbihal edelim istedim. Olay nedir? Buradan dini ve itikadi duruşumuza da tekrar bir göz atmak istedim. Öncelikle Araplar, Arap olmayanları hiçbir zaman İslam'ın ana unsuru olarak benimsememişlerdir ve bunlara ikincil Müslüman hüviyeti yapıştırmışlardır ve isimleri de mevali olmuştur. Zor da olsa <laughs> söyleyebilirdik, mevali olmuştur. Arap olmayan Müslümana Araplar mevali der. Dolayısıyla aslında bu çok iyi bir iyiliktir. Mevaliler kendilerini mevali olarak Araplaşmaktan da korumuşlardır. Kim koruyamamıştır? <laughs> Türkler. Evet, Osmanlı alması gerektiği orada boş duran ve sırıtan halifeliği bir başkası alamayacağı için, o konjonktürde güç Osmanlı'da olduğu için gidip aldı. Çok da iyi halt yaptı. Tabii Araplar buna aslında hiç sıcak bakmadı. Araplar rüşvetle bunu kabul etti. Bu rüşvet neydi? İstanbul'daki saraya yerleşmek ve Kuzey İslam'ına, o güne kadar Kuzeyli İslam'a inanan Yesevi çizgisindeki, Bektaşi çizgisindeki ocakları ve Osmanlı'yı hızla Araplaştırmak ve mankurtlaştırmak sürecine sokmak yoluyla mahvetmek ve batırdılar. Aslına bakarsanız konuya şuradan geleceğim. Zonguldak'tan kalkan bir gurbetçi çocuğunu işte Frankfurt'ta, Köln'de bir futbol okuluna veriyor. Ve burada çocuk bir Alman kültürüyle, Alman disipliniyle yetiştiği için mesela Mesut Özil, güzel futbolcu. Arsenal'e gidemezdi güzel futbolcu olmasa. Yani bazı olayların sağlaması da var. Neye göre güzel diyorsun? Buna göre güzel diyorum. Ondan sonra bu çocuk aslında bir Alman. Bunun Türklükle alakası yok. Elbette çocuk milliyetçi çıkarımlar gösteriyor babasından falan, çevresinden hani, ama çocuk bir Alman. Neden biliyor musunuz? Peki aynı şartlarda burada niye bir adam çıkmıyor? Çıkmaz. Çıkmaz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Reform ve Rönesans çok önemlidir. Burada insanlar bir şey üretmediği için, bir nevi de eğitim kalitesi çok düşük olduğu için, yani Almanya'daki olayın başı eğitim. Burada kendini nasıl var olabilir? Ya milliyetçilik zarfını, ya solculuk, Kürtçülük zarfını, evriliyor zaten solculuk. Er ya da geç Kürtçü oluyorsun. Ya da siyasal İslam paketini açacaksın, tamam mı? Çünkü bunlar senden bir şey istemiyor. Bu paketi açtığın zaman otomatik bir yere angaje oluyorsun ve o sürüyle beraber hayatına devam ediyorsun. Bundan sonra bir şey üretmen, toplum için çalışman ya da kendini geliştirmen senin için istenmiyor. Nesin sen? Milliyetçi. Süper. Bu tarafa geç. Sen nesin? Solcuyum şu an. İleride Kürtçü olacağım. Harika. Geç. HDP'den milletvekili yaptım seni.
Ondan sonra sen nesin? Abi ben İslam, Müslümanım. Çok seviyorum dinimi. Müslüman kardeşlere sempatim var. Ha, gel buraya müteahhit yapacağım seni. Geç şuraya, tamam. Bitti. Daha bir şey üretir misin? Yani Almanya gibi bir şey olmaya, bir şey üretmeye gerek kaldı mı? Kalmadı. Bittin. Olay bu arkadaşlar. Bakın. Bunu ilk keşfeden Osmanlı'dır. Gençlerimizi Avrupa okullarına yollama süreci 2. Mahmut'la 3. Selim'le başlar. Atatürk bunun son halkasıdır ve Atatürk'ün gönderdiği çocuklar bu memleketin altyapısını da oluşturan çocuklardır. Çünkü geri gelmişlerdir. Şimdi gidenler geri de gelmiyorlar. Türkiye'nin ilerlemesi ve kurtulması büyük bir zihinsel devrim istiyor. Büyük bir zihinsel devrim de maalesef Sünnilikle ve bu Arapçılıkla, bu kaybolmuş mankurtlukla mümkün değil arkadaşlar. Mümkün değil. Bakın, Kuzey İslam'ı formuna geçilmelidir. Yesevi Bektaşi İslam'a dönülürse yeniden büyük Türkiye'yi ayağa kaldırırız. Yoksa bu süreçte bakın ne hale geldi ülke? Ekonomimiz aslında iflas ettik ama itiraf edemiyoruz. Uçuracak uçağımız yok. Uçuş saati dolmuş F-16'larla operasyon yapıyorlar, tamam mı? Bunlar hep gerçekler. Silahlar yetersiz, ekonomi yetersiz, ülkedeki bilgi birikimi ve tahammül, toplumsal sabır birbirine çok hoyratça davranıyor. Tam anlamıyla bir iflas havası var. Neden bu durumdayız? Eğitim, eğitim. Bir özgün eğitim sistemimiz yok. Arapçılık taklidiyle buraya kadar ve bundan sonra çok hızlı bir dönüşüm bekliyorum. Bu arkadaşların ve siyasal İslamcıların artık siyaset sahnesinden uzunca bir süre silineceğini düşünüyorum. Fakat bu sakın bir CHP övgüsü olarak alınmasın. Onların da bunlardan farkı yok. Zaten bunları iktidara taşıyan onlardır. Belediyedeki yolsuzluklar, onların da mezhepçi tuhaf kadrolaşmaları ve skandalları, çalışmamaları. Ben hala diyorum bak, bu kadar eleştirici de 2021 yılında AK Parti belediyeciliği CHP belediyeciliğinden daha iyi. Gerçi bu belediyeciliğin altında yaptıkça rant elde edersin olayı da var. Yani orayı kazdıkça para akışını şey yapabilirsin. Müteahhitlik firmalarını donatabilirsin ama gerçekten daha iyi. Dolayısıyla her zaman söylediğim gibi üçüncü bir yol. Çağdaş, laik, dönemsel milliyetçi, yani çağın milliyetçiliği. O da nedir? Ülke vatandaşlığını yukarı doğru çıkaracak. Vatandaşlığın kıymetli olacak. Almanya gibi, İngiltere gibi vatandaşlığın kıymetli olacak. 250 bin dolara satmayacaksın. Bu konular çok önemli. Tekrar döneceğiz. Hoşça kalın. Selamlar.